Formula bir pistinin zemininin aynısı. Çok rahatlıkla dönebilirsiniz.
Zemin çok, aynen çok uyumlu drift başkanım.
Evet. Kıymetli drift severler, şu an itibariyle Sivas Belediye'mize ait drift sahasındayız. Drift kulüplerimiz de buradalar. Bizi yalnız bırakmadılar. En son zemini sererken birlikte istişaremizi yaptık. Formula bir pisti gibi drift zemin hazırlıyoruz. yirmi yedi Temmuz tarihinde saat on yedide tüm drift severleri bu alana drift yapmaya davet ediyorum. Drift izlemeye de kıymetli hemşerilerimi davet ediyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Gençlerden sözünü aldık. Bundan sonra mahallelerde drift yapmayacaklar. Drift artık bu alanda yapacaklar. Şehrimize tekrar hayırlı uğurlu olsun.